Rahmetli abimin hatırasına kasteden bu şerefsizlerin kumpasını çıkartmak boynumun borcudur. Bana bu şerefsizliği yapanlar bunu böyle bilsinler. Bana hesap vereceksiniz.
Babam geldi. Bitti mi? Bitti mi abi?
Nursen, avukat arkadaşlarımızı çalışma odasına çıkarsın. Çay, kahve ne varsa daya. Bu gece uzun olacak.
Buyurun böyle.
Ne durumdayız Agah?
Aklandık mı baba?
Nurten, müştemilatta kim varsa hemen önüme getiriyorsun.
Şey baba.
Müştemilatta kimse yok Agah'cığım. Kimseye bir şey söylemeden çekip gitmişler. Sanırım yaşanacaklardan korktular veya senin öfkenden.
Bu ne demek? Bu nasıl bir edepsizlik? Böyle bir zamanda oturup yüz yüze konuşmak varken kaçar gibi çekip gitmek ne demek? Ne ayıp bir şey bu?
Ne demek? Suçlu gibi kaçıp gittiler demek.
Seninle daha sonra konuşacağım Nurten.
Anne. Çay kahve servisine başla Nurten.
Oturun, oturun, oturun. Ne varsa, elinizde ne varsa çıkartın ortaya hemen.
İfadesi böyle efendim. Satır satır okuduk. Çocuk Fethi diyor, başka bir şey demiyor.
Fethi, Fethi, Fethi. İn mi cin mi bu Fethi? Polis öyle bir adam yok diyor. Koskoca üniversitede bilen, gören, duyan yok. Bir yığın kamera var, bir tane görüntüsü yok. Kim ulan bu Fethi?
Baba, boşuna uğraşıyoruz. Bu çocuğun söylediklerine senden başka inanan var mı Allah aşkına? Metreslere aşk kuryeliği diyor. Bakma hiç öyle adamların suratına. Fethi meti yok. Yalan. Çocuk bile bile maşa oldu. Para için yaptı yani. Sana olan borcunu ödemek için seni sattı, bu kadar.
Satmaz. O çocuk bile isteye adam satmaz. Beni bile satmaz.
Üç günlük çocuk nereden tanıyorsun?
Ben tanırım. Adamı da keriyi de tanırım. Üç günde değil, üç göz kırpışında tanırım. Devam, devam, devam. Bulacağız o Fethi denen iti. O Fethi denen iti bulacağız. Sabaha kadar uyku yok. Oturacağız, çalışacağız. O Fethi denen iti bulacağız.
Bir tane güvenlik kamerasında niye görüntüsü yok bu herifin?
Bütün bağlantılarımızı kullandık Agah Bey. Ne polis ne de biz, tek kare fotoğraf bile yok. Adam sanki hiç var olmamış. Polisten G S M çözümleri de geldi. Aralarında telefon trafiği de yok.
İnsan evladı mı hayalet mi bu herif?
Polis hayalet değil ama hayal olduğuna inanıyor. Şoförün kurtulmak için uydurduğu bir hayal. Büyük balıkların yani...
Ha, tabii tabii. Büyük balıkların hayaleti bu. Büyük balıkların. Rusya ihalesi yüzünden. Belki de Almanya. Rus şirket Azerilerin lojistini kaptırdılar diye düşman kesildiler bize. Almanlar da Rus ihalesini bozamadılar tabii. O yüzden Vladimirlerle Hanslar tekerimize çomak sokmaya kalkıyorlar alçak herifler.
Baba, uçmasak mı bu kadar? Şu büyük komploları bir kenara bırak artık. Basit düşün, düz mantık. Biz en son kimle takıştık?
O kendine Alman devi diyen şirket var ya.
Küçük diyorum baba, küçük. Öyle çok uzaklara falan gitme. Bu ülke sınırları içinde kimle takıştık biz?
Sen küçük düşün. Senin baban bugünlere küçük düşünerek gelmedi. Beni, Agah Karaçay'ı bir gecede oyuna getiren, ticari itibarımı yerle bir eden, şerefimle, haysiyetimle oynayan, iki günde bir burnunu yaptıran o zibidiyle mekancı babası mı yani?
Tamam anlıyorum, sen kendine daha büyük düşmanlar arıyorsun. Farkındayım. Da iş dalavereye gelince bu herifleri o kadar hafife alma. Bak bence
Bence, bence senin uyku başına vurmuş. Hadi git yat.
ya biraz mantıklı olsan en azından. Polislere bahsetsen şu heriflerden gidip.
Hadi git yat. Çoluk çocuk işi değil bu. Hadi. <laughs> Babasına yakıştırdığı düşmana bak. Bir tane zibidiyle mekancı babası. Benim düşmanım bile et kafa değil be.
Ay sinirlerim toplanmıyor kızım ya. Gittik o karakola sabah sabah. Böyle bir sert davranmalar, soğuk ortamlar falan.
Aynen. Dün gece de zaten bana soğuk yaptılar.
Hayır yani sempatik olmaya çalışıyorum. Beni takip ediyor musunuz falan diye soruyorum. Kadın bakıyor yüzüme. Teknik takibe takılmamışsınız diyor. Alo, fenomenim ben be, fenomen. Diyemedim tabii. Hayır yani o kadar takipçim var. İçinde hiç mi polis yok yani? Rezalet. Polisin benden resmen haberi yok. Çöktüm resmen kızım ya, sinirlerim falan yerlerde yani. Ne oldu? Yine mi polisler geldi?
Arkadaşlar siz bir dışarı alalım.
Beni de mi götürecekler? Ne oluyor? Odamı mı arayacaklar?
Fethi, soyadını bilmiyorum. Damla Karaçay'ın arkadaşı Serra Hanım'ın şoförü. Gördüm diyorum, gördüm. Defalarca arabanın önünde beklerken gördüm.
Yani.
Ya şoförün ifadesi bu. Arabanın yanında dikilirken gördüm demiş. Hiç indisi yok, bindisi yok. Dikilmesi var sadece.
Yalnız benim şoförüm yok ki. Yani bence sizin şoför biraz sallamış.
Yalan söylüyor olsaydı arabayı kullanırken gördüm derdi.
Tatlım sen bu ara biraz polise falan mı takılıyorsun? Hı?
İşte farklı bir şey deneyeceğiz. Tamam mı? Düşünmeye çalışacağız birazcık. Biliyorum zor sizin için ama bir hatırlamaya çalışın bakalım. Belki şu hayaletin eşkalini falan çıkarırız. Neydi o çocuğun adı? Civan mıydı?
Hı hı.
Heh, onun yanında hiç birilerini gördünüz mü muhabbet ederken falan?
<laughs> Ay canım biz onlara mı bakacağız?
<laughs> Aynen. Yani okulda binlerce insan var. Biz sağımıza solumuza bakmıyoruz ki selfie falan çekiliyoruz. Yani kendimizden başka kimseyi görmüyor gözümüz.
Selfie çekiliyorsunuz.
Hı hı.
Ver bakayım şu telefonu. Nerede telefon?
Tatlım polis baktı yalnız telefonuma.
Tatlım ver telefonu ver.
Ya zaten filtrelerim hata veriyordu. Çok fazla bir şey çekilemedim. Bir iki tane bir şey var.
Ama dur bende de bir iki tane olacaktı.
Ver bakayım sen de.
Hisseler düşüyor, hisseler düşüyor. Düşecek tabii, çıkacak hali yok ya. Borsayı geç. Sadede gel.
Tırlarımız geri gönderiliyor. İtalyanlar son nakliyeyi kabul etmeyip...
Ne demek bu ya? Ne demek bu? Çocuk oyuncağı mı? Ne yapmaya çalışıyor bu İtalyan şirket?
Hakkınızdaki suçlamalar düşene kadar sözleşmeyi dondurmuşlar Agah Bey. Ama avukatlarımız ilgileniyor.
Fırsatçılar.
Şey, sadece onlar değil. Almanya ve
Agah Karaçay uyuşturucu ticaretiyle suçlanıyor. Karaçay'ın aldığı ihaleler donduruldu. Agah Karaçay hapse girebilir. Oğlu kuryenin ablasıyla birlikte emniyete geldi.
Şerefsizler.
Agah. Agah. Agah, çıkan haberleri gördün mü bilmiyorum ama Cenk'le ilgili çıkan şu abuk sabuk habere müdahale etmek zorundayız. Hemen avukatlarla konuşup bir tekzip yazısı hazırlatalım. Oğlumuzun adı bir uyuşturucu kuryesinin ablasıyla anılıyor.
Oğlunun babasının adı Şeniz. Oğlunun babasının adı yerlerde sürünüyor, farkında mısın?